Ne yapıyorsun ya?
Ay ben de geldim.
Ben sana gelme kal demedim mi?
Ben de olmaz dedim geldim.
İyi alt ettin şimdi. Yolu biliyorsan geri dön.
Ne oldu? Şimdi ne oldu? Kapı mı kapalı? Ne yapıyoruz? Burada adamlar var. Saman var. Atlayacağız. Tut elimi. Buradan atladım.
Ne yapıyorsun?
Ay şimdi gidiyorum. Arkamdan gel tamam mı?
Bir de bana deli diyorsun.
<laughs> Mahalleliyiz biz. Boğazlayanlar Ayşe. Hadi gel.
Bir sen eksiktin. Ben babamla mı uğraşayım şu an, seninle mi uğraşayım?
Fenerbahçe bu sezon gözümde çok iyi.
Birileri.
Ne oluyor?
Aslında bizim takım iyi. Güzel futbol oynuyor da hakemler hakkımızı yiyor.
Tamam sakin ol.
Tahminimce bu sene şampiyon olur Fenerbahçe.
Vallahi kurtulduk.
Kızım sen benim başıma bela mısın? Niye benim lafımı hiç dinlemiyorsun? Heyecan mı istiyorsun hayatında?
Kerem benim sayemde kurtulduk. Hala söyleniyorsun, hala kızıyorsun bana ya. Kızgınlığı bırak. Söylenme hiç boşuna. Hadi gidelim, hadi gel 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 gel. Aa Kerem, Muhsin Baba orada işte.
Hakikaten.
Gel gel gel. Bak gördün mü? Muhsin Baba öyle bir şey yapmaz dedim. Adam sizin dırdırınızdan bunalmış böyle temiz hava almaya, böyle atlarla ilgilenmeye falan gelmiş yani.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, iyiyim.
O kadar emin olma istersen.
Yani şimdi her gördüğümüze inanmayalım tabii. Ben de kıllandım bir inceden ya. E ne yapacağız Kerem?
Bak bak. Görüyorsun değil mi? Gülüşmeler, göz süzmeler.
Avukat Nermin arıyor. Efendim Nermin? Boşanma evraklarını mı yolladın? Müsait değiliz ama şu an. Tamam, konuşuruz sonra.
Bu da ne meraklıymış bizi boşamaya.
Ne yapsın kadın, işini yapıyor.
Senin de altta kalır tarafın yok ama.
Dur, gidiyorlar arkaya doğru. Gelsene.
Böyle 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 böyle.
Ay vallahi insan nasıl stres atıyor değil mi?
Oyna bacım oyna. Yarın yokmuş gibi oyna. Oh, oh.
Oh, oh, oh. Hadi yavrum.
Hadi.
Kız Melahat ne candan kadınmış bu. Ay çok sevdim. Hep getir, hep getir.
Ya garibimin canı sıkkındı. Aldım geldim. Morali bozuk morali.
Aa, ne olmuş?
Ne olmuş? Kocası Muhsin Bey bunu aldatmış.
Kimmiş, kimdi?
Gencecik kadın ya, yazıklar olsun ya.
Koskoca adam görüyor musun kız? Kalpten gidecek, kalpten.
Ay ne oluyor ayol? Muhsin beni aldattı işte. Hani o yerlere göklere sığdıramadığımız Muhsin beni aldattı işte beni.
Hem de senin gibi bir kadının. Kız gençliğimizde mahallenin bütün erkekleri sana hayrandı ya. Yazıklar olsun ona, yazıklar olsun.
Ay tevekkeli değil, kalbi tuttu. Almış tabii mavi gözlü hapları.
Kız sus.
Canım benim hiç üzülme. Bulur sıkıştırırız onu bir yerde. Ben Berfil'i geçen pazarda yakaladım. Limon tezgahını başından aşağı geçirdim. Oh içimin yağları eridi.
Ay buna da geçiririz mi? Atar mıyız tezgahı?
Yaparız yaparız yaparız. Yani mekan farklı olsa da ben evden limon da getiririm bir kilo. Gözüne gözüne sıkarız hiç merak etme.
Böyle sıkarız limonları. Bir gözüne sıkarız öpürüz.
Keser keser sıkarız keser.
Kız vallahi ben seni öpeceğim. Ay vallahi öpeceğim.
Yazık ya.
E tamam tamam ama aman erkek milleti değil mi canım? Hepsinin köküne kibrit suyu. Hadi şu pasta böreğimizi yiyelim. Ne şöyle
Buyurun bacım.
Aynen ya ama.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?